Evet, herkese günaydın. Güzel bir Kıbrıs sabahından herkese günaydınlar. İnşaatı görüyorsunuz ne kadar hızlı gidiyor. Şimdi bunu dışarıdan çekeyim. Birazdan içeriye geçeceğim. İçeride de bunun maketini çekeceğim. Buralar zaten bitmişti bu rezidanslar. A, B, C, C bitmek üzere. Bunlar teslim edilecek. A, B teslim edildi. C de teslim edilmek üzere. Evet. Bunlar da bit, yani çok hızlı bir şekilde ilerliyor inşaat, görüyorsunuz zaten. Evet, şunu da çekelim. Burası rezidansların arasında bizim Fogo Steakhouse'umuz. Arka tarafı zaten havuza bakıyor. Güzel bir manzara manzarası var. Dün sahnede Ceren vardı. Muhteşem bir konserdi. Onun yüzden çok kalabalıktı. Çekim yapmaya fırsatım olmadı. Evet, burası bizim Grand Sapphire Resort Otelimiz. Evet, burası da Grand Sapphire Otel ve kasinomuz. İçinde de kasinomuz mevcut. Evet, büyük bir kompleks alanda yer alıyor. Görüyorsunuz. Kıbrıs'ta muhteşem bir hava var. Şu an gelirken bir iki kişi gördüm denizde yüzüyorlardı. Erzurum'da hava eksi yirmi dereceymiş. Biraz önce bizim bir aile grubu var da yani teyzemler oradan yazmıştı. Eksi yirmi derece yani. Burada da herhalde artı yirmi falandır. Herkese iyi bir gün olmasını diliyorum. Bunu donduruyorum. İçeri geçip içeride e, maketini de çekeceğim bu yan taraftaki otelin. Hadi birlikte giriş yapalım otelimize. Evet, şuradan. Kasino bugün hafta sonu olduğu için onu da açıldı. Evet. Güler yüzlü ekibimizle birlikteyiz. Herkese günaydın. Kolay gelsin. Oh, yoğun bir haftadan sonra biraz rahatladık ha. O Ruslar neydi öyle ya? Vallahi çok eğlenceliydiler ama. Günaydın, günaydın. Evet, bizim satış ofisimizdeki Ceren Hanım'la birlikteyiz. Evet, bu da bizim işte o yapılacak olan yerlerin slide gösterisi. Biraz önce dışarıda çektiğim de şurası. Evet, burası yeni yapılan alan. Yani ne kadar hızlı ilerlediğini benim zannedersem birkaç ay önceki videolarımda görebileceksiniz. Şu zaten bizim otel ve kasinonun yeri aldığı rezidans. Bu yeni yapılacak otel ve kasino. Evet, oraya yapılacak. Arkadaki A B C blokları zaten teslim edildi. Etrafında beşer katlı yapılar var. Onlar teslim edildi. Yani şu üç rezidansta yer yok maalesef. Hepsi satıldı zaten. Hatta lansmandan gitmiş yani. Şu işte bizim otel kasinoyu görüyorsunuz. Arka taraftaki havuzunu görüyorsunuz.
Evet. Tam onun yan tarafına yeni otel yapıyoruz. Kasino komple bayağı bir büyüyor. Şöyle şunu çekeyim. İşte görüyorsunuz tenis kortları falan. Bu da yeni yapılacak olan Blue projesi. Bu Blue projesine değeri bence şu otel ve kasinonun buraya kadar büyümesi. Bu Blue projesine bayağı bir değer kattı bence. Çünkü satışlar bayağı bir arttı. Yani çok hızlı gidiyor. Şu ortadaki yer kum havuzu. Evet, şimdi aslında şunu slayttan göstermek lazım da. Ceren, açabilir miyiz o slide gösterisinden? Sen kum havuzunun olduğu yeri bir çekelim orayı da. Rezidansların hepsinin üstünde sonsuzluk havuzları var. Penthouse'ların kendi havuzları var özel, görüyorsunuz onları da. Proje inanılmaz bir proje gerçekten. Mesela bu A bloğun üstündeki sonsuzluk havuzunu yüz elli euro vererek kullanıyorsunuz ve diğerlerinde sonsuzluk havuzu yok. Ama yeni yapılacak olan Blue projesinde hepsinde sonsuzluk havuzu var. Hepsine girebiliyorsunuz. İstediğin bir bloğun havuzuna ücretsiz şekilde girebileceksiniz. Kum havuzları, toplantı salonları. Hangisini açtın? Hemen. Karşı mı açtın?
Kum havuzu. Değil mi?
Evet evet, kum havuzunu. Şu karşıdaki kum havuzu değil mi?
Evet.
Şöyle. Şunu şöyle çekeyim. Yağmur Hanım da geldi. Hoş geldiniz Yağmur Hanım.
Merhabalar Bülent Bey, nasılsınız?
Daha kasinoya girmeden için bir hoş böyle güzel dışarıda mis gibi hava var.
Görüntülü mü, video mu?
Ee, video. <laughs> Çekelim şimdi, paylaşacağım ben onu. Evet, burası kum havuzu değil mi? Kum...
Evet, burası kum havuzu.
Evet, peyza, peyzajı böyle olacak. Yani orada tam e, gözükmüyor ama bir de şeyi açsana, o balık havuzunu açabilecek misin?
Tabii ki. Burası kuyruk kısmı oluyor.
Tamam, biraz daha büyütelim onu. Bak evet, burada toplantı salonu mu oluyordu burada, değil mi?
Evet, toplantı salonu,
Rezidansta kalanlar istedikleri zaman burada toplantılarını falan yapabilirler. Misafirlerini ağırlayabilirler. Güzel, güzel, çok güzel düşünülmüş ya.
kapalı yüzme havuzu e, ve fitness center. Ücretsiz bir şekilde kullanabilecekler.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, bu da bizim Casa del Mare. Bu nerede yapılıyordu?
Esentepe.
Esentepe'de, evet, Esentepe. Balıkçı Barınağı'nın olduğu yere böyle bir proje şu anda yapılıyor ama bizim asıl amacımız bizim burayı e, güzel bir şekilde gerçekten hak edene. Çünkü muhteşem, muhteşem bir bölge, muhteşem bir peyzaj yani. Evet, herkese iyi bir gün olmasını diliyorum. En kısa zamanda sizleri Grand Sapphire Resort Casino'ya bekliyoruz.